Evet, kolay gelsin Mert Bey.
Hoş geldiniz Ramazan Bey.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ramazan Bey, ben şu anda bulaşıkları yıkıyorum.
Ya,
Malum yedik içtik. Şimdi de sıra yıkamakta.
ya helal olsun Mert Bey, siz maşallah yediğiniz içtiğiniz, normalde bu işleri büyükler yapar, anneler yapar, ablalar yapar ama sizin hiç öyle bir şeyiniz yok herhalde. Bir takıntılarınız falan yok herhalde.
Takıntılarım yok ama temizliği severim. Temizlik imandan gelir demişler.
Bravo. Allah kolaylıklar versin Mert Bey.
Amin Ramazan Bey, amin. Size de. Malum ya kameramanlık da zor.
Zor zor. Ben seni bir işte böyle ansızın çekiyorum, ne yapayım?
Arkadaşlar bu kadar fazla yemek veriyorum. Herkes anneleri babaları yapar veya hizmetçileri yapar. Ben kendim yapıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum canım takipçilerim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Mert Bey, yemek yapmayı biliyor musunuz? Bazı yorumlarda arkadaşlarımız, sıkı değerli takipçilerimiz hani bazı yemek tarifleri söylemiş de onları yapabilir mi? O Mert Bey'in yaptığı yemeklerden faydalanmak istiyoruz. Biz de öğrenmek istiyoruz diyorlar. Bununla alakalı ne söylemek istersiniz?
Vallahi az çok biliyorum anneme falan yardım ettiğimden. Şimdi annem bana şöyle iki bardak şeker koy diyor falan. Onlara yapıyorum. Hem tarifi öğreniyorum. Mesela makarna yaparken çubuk makarnaları kırıyorum, koyuyorum.
Evet.
Sonra suya koyuyorum. Ondan sonra dakika tutarak onlara pişiriyorum.
Evet. Evet.
Onlar yumuşak oluyor. Sonra da tabaklara koyup servis ediyorum.
Hmm. O zaman bununla alakalı değerli ve kıymetli takipçilerimiz için bir video çekelim yarın için. Olur mu acaba?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Ben takipçilerim için her zaman çekerim, her zaman.
Hı. O zaman teşekkür ediyoruz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Bir şey değil. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Bunu da paylaşalım. Yani paylaşalım, çoğaldıkça çoğalalım. Biliyorsunuz malum Gazze savaş altında İsrail tarafından.
Evet.
İsrail malı almayın, kullanmayın, yemeyin, içmeyin. Bize like atın, biz onlara yardım göndereceğiz. 1000 abone olursak sevinirim. Onlara bayağı bir para göndereceğiz kazandıklarımızı.
Biz normalde de para gönderiyoruz ama yetmiyor. YouTube'a başlayalım. Daha çok gönderelim. Daha fazla olsun.
Evet, oradaki olaylar bizi çok üzüyor, çok duygulandırıyor. Daha fazla ne yapabiliriz diyerekten protestolarımızı yapıyoruz.
Doğmayan çocuklar.
Bununla alakalı videolar çekip kazancımızı da YouTube'dan kazandığımız kazançları da oraya aktarmaya çalışıyoruz. Yani elimizden geldiğince nispeten faydalı olmaya çalışıyoruz.
Doğmadan ölen çocuklarımız var orada. Sakın oradan alışveriş yapmayın. Çocuklarınız genelde Nesquik falan sever, almayın. Başka bir şeyler verin. Türk malı olanlar.
Türk malı olabilir, evet.
Mutlaka. Ne yapın, ne edin?
İsrail mallarından lütfen uzak duralım.
Onlar, evet. 1 lira bile onlara şey, bir tane mermi. O mermi de gider çocuğa değer, günah günah.
Evet, ihanet parası onlar.
Oradan alıp yemek haramdır ta.
Evet.
Bu derece.
Bravo Mert Bey. Sizin yaşınızdaki böyle çocuğun bu kadar şuurlu ve duyarlı, hassas olması bizleri gerçekten gelecek adına çok mutlu ediyor. Videomuzu burada bitirelim o zaman.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Lütfen takip edin, yorum atın, paylaşın.
Evet.
Biz sizin için çabalıyoruz, eğlenin diye. Sabah akşam demiyoruz, videolar çekiyoruz. Bakın sabah da çektik, akşam da çekiyoruz. Mutlaka like'larınızı bekliyoruz. Çok emek veriyoruz. Haydi size görüşürüz. Bay bay. Küçüklerimin gözünden, büyüklerimin elinden öpüyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.